Ermenilerin Azerbaycan'da yaptığı katliamın üzerinden yirmi bir yıl geçti. Yukarı Karabağ'ın Hocalı kasabasında yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide çoğu çocuk ve kadın altı yüz on üç sivil hunharca katledildi. Olayın yıl dönümü anısına Giresun'da gösteri düzenlendi.
Tam iyirmi bir il bundan öncə e, Azərbaycanın e, Qarabağın dağlıq bölgəsində yerləşən Xocalı adlı ili erməni terrorçuları tarafından basıldı. Masum insanlar katledildi. Küçük bəbəklər acımasız bir şəkildə boğazlandı. E, ihtiyar e, amcaların e, əllərindən e, Qurani Kərimləri alındı.
Giresun Üniversitesi ve Azerbaycan Büyükelçiliği'nin ortaklaşa düzenlediği gösteride Hocalı şehitleri anıldı. Tarihe kara bir leke olarak düşen katliam resimlerle ve pankartlarla protesto edildi. Giresun Üniversitesi öğrencileri olayı konu edinen bir de oyun sergiledi.